Evet arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm. Haluk abinin oradayız. Adem abi, Haluk abi. Haluk abimize bu arada geçmiş olsun. Bir kalp krizi geçirdi arkadaşlar. Tedavi olacak, ameliyat olacak. O yüzden kuşları çıkartıyor. Burada öncelikle az önce postaları çektim, paylaşacağım sizlerle de. Şöyle bir de 5 tane arabı çekelim arkadaşlar. İki takım böyle. Bir tane büyük erkek burada, yaşlı bir erkek. Allah nazardan saklasın. Hala döl veriyormuş arkadaşlar bu erkek. Ağzı yüzü her tarafı pütür pütür. Bunun zaten bir tanesi karşıdaki dişi onun kızı. Yine bunların kızıyla dişiden onun kızı arkadaşlar. Böyle 5 tane Arap arkadaşlar. Paçalar kırık kuşların. Ayak takımları kırık. Haluk abi bu ara 3-4 sefer sıkıntı çekmiş. Hastane koymuş, kuşlarla ilgilenemiyor. Paça takımlar falan kırılmış hep arkadaşlar. Kuşların renk tonajları, şöyle bir inceleyin. Böyle 5 tane Arap erkekler arkadaşlar.
Dişi de göndereceğim.
2 takım var. Bir tane erkek fazla. Bunlar girsin abi kalkmadan. Bunları sokalım içeri. Bunlar girsin. Arkadaşlar. Bunlar canlı yayında sizde olacak. Paça ayak takımları kırık kuşların. Paçaları falan kırıktır. Gaga, göz, renk, tonaj, fizikleri her şey ortada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar peşine bir videoda
Alo. Ben daha gitmedim kahveye ya. Gelecek misin? Kaçta gelecek?
kızıl beneklere gireceğiz arkadaşlar. Burada benekler var. Burada arkadaşlar şunları da hızlıca çekeyim. Fazla vaktimiz yok. Haluk abi 3-4 sefer bayılmış, ambulanslık olmuş. Kalpten sıkıntı var. Pil takılacak. Allah şifa versin. Burada Haluk abi. Şimdi burayı hızlıca onları sen içeri sokarken abi ben şöyle bir video çekeyim, sonra tanıtırız. Burada arkadaşlar beneklerden <coughs> uçan erkekler var. Gel bakayım buraya. Yer biraz sıkıntılı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yer sıkıntılı olduğu için hepsini detaylı çekemiyorum. Dükkanda ayrıyeten bir video daha çekeceğim sizler için. Şimdi Haluk abi sen kaba taslak bir söyle. Burada yine kuşların özleri, ekeleri burada arkadaşlar, benekliler. Sen bize kaba taslak söyle abi. Uçan erkek biri buydu herhalde.
Yok, o değil. O yavruları.
Lacivert boncuk.
Biri şu.
Yeşil boncuk. Öten erkek mi?
Yok, şu erkek.
Bu mu?
Heh.
Onun kardeşi, yuva kardeşi.
Onun yuva kardeşi.
Biri bu. Tamam.
Heh.
Bunun ayağında ne renk boncuk vardı?
Birinde beyaz boncuk var, birinde boncuk yok. Şu üsttekine bakayım. Üsttekine.
Kutunun şeyin üstündeki. Bu mu?
O da değil. O onların yavrusu. Beyaz boncuklu değil.
Bu onların yavrusu.
Boncuk olmayanın yavrusu.
Boncuk olmayanın yavrusu bu.
Heh.
Şimdi arkadaşlar.
Biri o, biri o. İkisi yan yana duran. Bak şu erkekler.
He?
Şu iki erkek var ya yan yana duran.
Şu arkadaki erkek mi? Şu mu?
Heh, onun da şu. Heh, aynı yuva kardeş.
Şu erkek, bu erkek uçan, bir de ikisi de uçuyor.
İkisi de uçuyor, ikisi de oynuyor. Heh.
İkisi de uçan oynayan. Arkadaşlar siz de yakından bakın. Daha önce biliyorsunuz bu kuşlardan kuş çıkardık. Burada ayrıyeten 4 tane ala var arkadaşlar. Kuşların içinde 4 tane ala var. Bu da ala. Bir taraftan beyaz, bir taraftan küllüdür kuş. Bir taraftan beyaz, bir taraftan küllü ala. Burada yine kızıl sinekliler.
Bu ayrı, o yeşil boncuklularla bir değil o. Şu akkuyruk olan var ya.
Hangisi?
O dört tane mısır göz var.
Tamam.
Onlar bir.
Bu ak kuyruk olan, bu ak kuyruk neylerden?
Bu ayrı. Bu ayrı. Bu aykuyruk o Adem şeyde. Kızıl beneklilerle
İsli tayfasından.
onlar yok. Kızıl beneklilerle Adem'de bir kızıl benekli daha dişi var. Ondan çıkma.
Benim aldığım kuşlardan he.
Heh. Birisini de ben ayırdım zaten. Biri de bende. O tarafta karanfilli var bir tane. Onlarla kardeş.
Burada iki tane benekli uçuyor.
Heh.
Ondan sonra bir tane ne uçuyordu? Bu alalardan bir tane uçuyor.
Bu mısır göz dişi var.
Şunu abi az şunu sen şöyle tutar mısın? Arkadaşlar yer biraz sıkıntılı. Burada bir mısır göz erkek var, yine mısır gözlerden çıkaracağım. Şöyle ekesine bir bakın. Bunları tekrar dükkanda size bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu ala zaten bu kuşlar oyun kuşu arkadaşlar. Bu erkek oyunlu, kızı oyunlu, bu eşi zaten. Yani yerimiz biraz sıkıntılı. Video mu kesildi abi?
Yok, devam edin.
Yani yerimiz biraz sıkıntılı. Ben size tekrar dükkanda bir video çekeceğiz arkadaşlar. Yer biraz <laughs> sıkıntılı, zor bir yer. Arapları çektik zaten. Postaları çektik, ayrı bir video. Onları da paylaşacağım size arkadaşlar. Burada şu dişi mi bir de